Efendim, kuzu eti fiyatıyla ilgili bir aylık alınan karar tartışılmaya devam ediyor. Biliyoruz ki hükümet bir narh uygulamasına gitti. Kilosu 550 TL'ye satılacak. Ancak işleyişte bu böyle olmadı. Ne oldu? İşleyişte kimi hizmet bedeli adı altında ekstra para talep ediyor kimi kasap. Kimi hükümetin kararını hiç kale almadan, hafta sonu gördük, yine 850 TL fiyata satış yapmaya devam ediyor. Tabii bununla ilgili olarak Sayın Başbakan dün yüksek bir tonajda gerekirse bu kurala uymayanları kapatırız kadar. Yani önce bir uyarı, sonra para cezası, bir asgari ücret ve sonrasında bir kapatma cezasıyla karşı karşıya kalabilir kasaplar. Gerçi bir ay var, önümüz işte bayram tatili, aradan 9 gün çıkacak falan. Çok bir şey olacağından değil ama konu aslında şu: Kasaplar Birliği'nin dahi imzası olunan bir uygulama. Doğru mu, yanlış mı? Kasaplar Birliği kendi bu uygulamaya imza koyuyor ancak üyelerinin bir kısmı buna uymuyor. Şimdi asıl sorun bence burada. İşte hükümet burada kural, eğer bir kural konulmuşsa, taraflarla masaya oturulmuşsa, doğru yanlış tartışmalar yapıldıktan sonra ortaya bir karar çıkmışsa, ki bu karar dediğim gibi kasaplar diyor ki 500 TL bizi kurtarmaz. Kasaplar Birliği Başkanı kurtarmayan bir işe imza atmadığını söylüyor. Yani günün sonunda burada bir hesaplarda bir sıkıntı var ama bu artık kasabı bağlar. Dolayısıyla burada bir karar alınmışsa bu sadece hükümetin kararı değil, Kasaplar Birliği'nin onayıyla alınan bir karar. O zaman Kasaplar Birliği'nin yapısını bir gözden geçireceksiniz. Şu an bir aylık bir karar var. Bu bir aylık karara uymayanlar var ve buna seyirci kalmaması gereken bir hükümet var. Eğer bu karara imza atıldı ve uygulamaya girdiyse bu karara uymayanlar veyahut da işte hizmet bedeliydi, şuydu buydu diye karar üretenlerin hiç gözünün yaşına bakılmaması gerekiyor. Şu ana kadar herhangi bir cezai yaptırıma ilişkin bir duyum, bilgi almış değiliz. Ama önümüz tatil. Dolayısıyla mutlaka eğer bu kararın arkasında duracaksa hükümet, cezai yaptırımları da beraberinde kullanması gerekiyor.